Evet, iyi akşamlar. Ee, birazcık oyun terapisi, oyun hakkında e, konuşacağım. E, aslında oyun bir çocuğun çok ciddi anlamda iç dünyasıdır. E, o, o yüzden e, oyuna çok ciddi anlamda bu manada bakmamız gerekiyor. Denir ki kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar da oynar. E, buradan anlaşılıyor ki e, her tür kendini kendi dilinden ifade ediyor aslında. E, demek ki çocuğun ifade dili oyunmuş. E, öfkesini, suçluluk duygularını, korkularını, e, mutluluklarını, özetle tüm duygularını çocuk oyun yolu ile ifade ediyor. Şimdi aynı zamanda bu ifade biçimi aslında e, ruhun bir tür somutlaşma biçimi haline de geliyor. Şimdi bir yetişkin e, duygu ve düşüncelerini sözle anlatırken e, çocuk içsel dünyasını e, olduğu gibi oyuna aktarıyor. E, bu içsel dünya güvenli bir ortamda, empatinin olduğu, işte sınırların olduğu bir ortamda ifade dili buluyorsa e, aynı zamanda kendini çocuk sağaltmış oluyor, yani tedavi etmiş oluyor. Yani e, çocuk oyun ile hem problemlerini e, ortaya koyuyor, e, hem de yine oyun ile e, kendi problemlerini, patolojilerini aslında e, tedavi etmiş oluyor. O yüzden oyun terapisinin önemi bir çocuk için hayli fazladır. Evet, teşekkür ediyorum.